Merhabalar herkese. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Ee, elimde kirlenmiş bir fondöten süngerim var. Oldukça kirli, çok fondötene doygun durumda. Bunu temizlemek istiyorum. Daha önce ben de herkes gibi e, işte bulaşık deterjanı, sabun tarzı e, şeylerle yıkayıp e, suyu içine çektirip çektirip daha sonrasında böyle sıkıp akıtarak falan e, temizliyordum ama şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Bu sefer aklıma bir şey geldi. Şimdi sevdiğim bir marka var bu aralar tanıştığım. Bonivias. Bonivias'ın miselar suyu var elimde. E, artı e, temizleme köpüğü var. Bu ürünlerin her ikisinden de memnunum. Öncelikle şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Bir su bardağının içine süngerimi koyuyorum. Ve misel sudan ekliyorum. Şimdi bu misel suların bildiğiniz gibi çok güzel temizleme özellikleri var. Çok pahalı da ürünler değil arkadaşlar. Yani çok erişilebilir ürünler. Şöyle güzelce emdiriyorum. Dedim ki neden olmasın? Neden fondöten parçacıklarını süngerin içinden güzelce çözdürmesin ki diye düşündüm. Oh, benim <laughs> evet, yumurta süngerim tamamen şişti. Bu arada tabii içeride su kalmadı. Yani bu arada dediğim gibi yeni tanıştığım bir marka. Türk üretimi. Tamamen vegan ürünlere sahip. Birkaç ürününü aldım. Çok da memnunum. Ee, ilk aldığım ürünlerden bir tanesi yüz temizleme köpüğüydü. Tabii sadece e, yüz için değil, başka e, vücut temizliğinde de kullanılıyor bu. Memnun kaldım, güzel. E, şampuanını almıştım. Saç kremini almıştım. Onlardan da çok çok memnun kaldım. Sonra misel suyunu aldım. Miselar su. Ee, temizleme suyu diye geçiyor. Ondan da çok memnun kaldım. Gayet güzel. Hiç böyle yapış yapış bir his vermiyor. Ve bugün fondöten süngerimi temizlerken, yani temizleme ihtiyacı duyduğumda dedim ki ben bunu hiç e, misel suyla temizlememiştim. Deneyeyim bakayım, bir şey söyleyeyim mi size? Sanki çabuk çözdürdü bu bunu. Hmm, iyi, başarılı. E, böyle temizlenebilir. Kusura bakmayın, elim de videonun içine girmiş oluyor ama yani uzaktan çekim yapmıyorum. Bunu bir yere sabitleyip çekmeyi öğrenmem gerekiyor.
Oo, süper. Bu arada benim kullandığım, çok sık fondöten kullanan biri değilim ama bu fondöten süngerini, süngerimi özellikle ciddi anlamda dayanıklı bir fondötenlerim var. Onlarda çok, aa, arkada hiç kalmadı. Onlarda çok kullandım. Ee, ve o ürünler hani yüzünüzde bir dayanıklılık sağladığı gibi, biraz daha şöyle çektireyim. Ee, inanın fondöten süngerinden de zor çıkan ürünler. Fondöten süngerini temizlerken de aslında çok zorlanıyorsunuz. O dayanıklılığı yüksek, e, işte özellikle su dayanıklılığı yüksek olan ürünleri temizlerken. <clears throat> Ben bunu iki elimle yapabilsem sanırım çok güzel sonuç alacağım ama çok güzel temizledi. Çok çabuk temizledi. Yani bir lokmacık e, misel su kullandım. E, bardağın içinde size fazlaymış gibi gelmiş olabilir ama hiç öyle değil. Aslında çok az kullandım. Ortalığı kirletmek istemiyorum ama şöyle göstereyim. Bakın daha ambalajın nerede olduğunu düşünün. Bir de ben kullanmıştım bunu. Yani <clears throat> kullanılmış olan ürünün üzerinden bu kadarcık eksindi. E, keşke öncesinde çekseydim. Orada bir ufak hatamız oldu. Yani bunu biraz daha dar bir bardakta içinde falan bekletsek, aa, süper bir sonuç verir. Çok çabuk temizledi. Çok güzel temizledi. Biraz daha uzaktan çekeyim. <laughs> Devamlı size elimi gösterip duruyorum. Ben kullandığım mesela su böyle bir şey, bu kadar bir şey. Yani birkaç kere yüzümüze sürdüğümüz, pamuğa döktüğümüz kadar bir şeyi fondöten süngerimi temizlemek için ben de buraya döktüm. Çok güzel temizledi. Özellikle arka tarafını çok çabuk temizledi. Ön taraf çok doygundu. Yani şöyle söyleyeyim size, şöyle elimle yaptığımda artık fondöten geliyordu neredeyse. Ee, geçenlerde bir deneme yaparken fazlasıyla fondöten içine almıştım ben süngerin. Şurasında kaldı gibi sanki. Bir daha çekeriz. Aa, güzel. İyi temizliyor. Bence değer. Mis gibi de koktu. Bence değer. Bir de köpük sıkıp üzerine bunu tamamen temizlemeyi planlıyorum şimdi. Çok kısa bir süreliğine videoyu durduracağım. Tekrar açacağım. Çünkü dediğim gibi bir hazırlık yapmadan e, bunu göstermeye çalışmış olmak bir hata oldu. Şimdi şöyle küçük bir kapağın içine biraz temizleme köpüğünden sıkıyorum. Büyümüş haldeki kocaman süngerimi de buna batırıyorum.
Ne kadar yanlış kaplar falan seçmişim yalnız. Aslında güzel bir şey göstermeye çalışıyorum size ama bir de tek elle olunca yapına gitmesin köpüklerim. Kıymetli, kıymetli köpüklerimiz. Bir parçası bile ziyan olmasın. Tabii yanlış bir kap seçimi sonrası benim gibi böyle zorlanırsınız. Ben de hani böyle kocaman bir tabakta falan yapmayayım, <laughs> Telefonun açısına da sığsın derken. Bakın ne güzel hemen içine çekti. Köpüğün dokusu çok yumuşak, çok güzel. Aa, süngerimi parçaladım galiba biraz önce. Ağız ve göz oldu. Burası ağız, burası da göz. Tırnağımı batırdım şöylemesine içine. Ama çok güzel ve çok çabuk temizledi. Normalde ben bu işlem için çok uzun vakit harcıyorum. Şu anda soğuk sudayım bu arada. Sıcak su değil bu. Çıkan köpükteki rengi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yok, videodan bakınca beyaz görünüyor ama ben burada çıkan kirleri görebiliyorum. Güzelce duruluyoruz. Süngerinizin içinden köpük çıkmayana kadar lütfen durulayın. Biliyorsunuz içine suyu alıyor. Hatta bir taraftan aldırıp bir tarafa doğru sıkmak her zaman daha iyi sonuç verir. Videonun burası çok uzun olursa kesebilirim. İzlerken kimse sıkılsın istemem. Elim dondu. Suyu da çok açmışım. Tabii lütfen işlem yaparken benim kadar suyu açıp da israf etmeyin. Aslında bu kadar açmam normalde ama elim dondu, bir tık sıcak suya geçtim şu anda. Çok az köpük çıkıyor hala.
Süngerim çok eski. Tırnağımı batırdığımda parçalayabilmiş olmamdan fark etmişsinizdir. Ee, sık sık elimden gelince sık temizliyorum, kullanıyorum. Şöyle yapalım. Elimize güzelce sıkalım. Suyun altında gevşetelim. Bütün su içine girmiş olsun ve tekrar sıkalım. Neredeyse hiç köpük çıkmıyor. Aslında o gördükleriniz sıkmamdan kaynaklı. Ee, suyun kendi köpürmesi. Yani neredeyse deterjan çıkmıyor. Sabun çıkmıyor, öyle söyleyeyim. Temizleme maddesi çıkmıyor yani artık süngerimin içinden. Son bir defa daha şöyle güzelce suyu emdiriyorum. Kapattım. Kocaman bir yumurta var elimde şu an. Yavaşça sıkıyorum. Bunlar kalıntı değil arkadaşlar. Ee, dediğim gibi suyun köpürerek çıkması. Artık hiç öyle bir şey kalmadı içinde. Büyümüş bir süngerim var. Tabii kuruduğunda kendini çekecek. Başarılı bir temizleme oldu. Kolay temizlendi. Hiç öyle uzun sürelerde vıcık vıcık bulaşık deterjanlarıyla ya da sabunlarla falan uğraşmamıza gerek kalmadı. Misel su bu konuda çok başarılı. Bir miktar misel suyu, hatta ben acele etmiş de olabilirim. Biraz bekletip daha sonra belki de direkt çeşmenin altında durulasak daha bile çabuk sonuç alabilirdik. Tavsiye ediyorum, deneyin.